Hepinize merhaba gençler. Bugün sizlerle birlikte yine bir kaçış oyunu oynayacağız arkadaşlar. Bu da Granny. Granny'den kaçış oyunu oynayacağız arkadaşlar. Ana, kucağına oturdum la. Babaanne ben küçükken... Babaanne, babaanne. Ben küçükken neydim? Sen küçükken çok yaramazdın. Kalk üstünden, sen kaç kilosun? Ama babaanne çok ayıp ediyorsun ya. Sen böyle bir kişi değildin. Ne oldu sana böyle? Sen benim torunum bile değilsin. Bana ne olmuş olabilir ki? Git. Bence büyük anneyi rahat bırak. Yoksa seni pança pinçik edebilir. Çok fena sopası var onun. Ateş, bence sen sus. Bak sinirimi bozma. Babaanne de benim sinirimi bozdu. Hemen başlayalım bence. Lollipopçuklar varmış, hemen onlardan atlayalım. Cıpla cıpla. Evet, checkpoint. Burası neresi? Her zaman bana kötü davranacaksan ben gidiyorum. Tek kalırsın. Sakın gitme. Yoksa seni konuşturup hiçbir kişiyi eğlendiremem, tamam mı? Lütfen benim için gitme. O zaman bana kötü davranma. Bak seni ateşlerim ona göre. Ben ateşliyim. Çok haklısın değil mi? Aynen aynen, çok haklısın. Evet arkadaşlar, şu anda sırada günün sorusu var. Gene öldüm. Hemen gidelim. Günün sorusu: siz hiç anneannenize veya babaannenize gittiniz mi? Ve orada kaldınız mı? Bunu yorumlara yazabilir misiniz? Çok sevinirim yorumlara yazarsınız. Şaka yapıyorum, öyle şey olur mu? Ebeveyn bilgisi verilmez. Bir dakika, size soru bulacağım. Bulmam gerekiyor. Herkese eğlendirmek lazım. Yaparken şey yaparım. Ben size bulmaya çalışırım. Oh, ha, girdim. Hemen şuradan geçelim. Evet, hemen şöyle gidelim. He, arkadaşlar günün sorusunu buldum. Günün sorusu: siz hiç Granny oynadınız mı? Veya başka bir kaçış oyunu oynadınız mı? Bunu yorumlara yazabilir misiniz? Bu ebeveyn bilgisi olmadığı için bunu soruyorum. Bunu yorumlara yazın. Lütfen. Bunu yaparsanız çok sevinirim. Hemen şuralardan zıplayalım. Biz geri mi gittik? Geri gittik galiba. Aynen. Bir dakika. Biz geri mi gittik? Ana, geri gelmişiz. <laughs> Aklımız karışmış. Hemen şöyle şuradan atlayıp zıplayalım. Yine öldüm. Zormuş bu ya. Bana zor geldi.
Ya Ateş, bana biraz yardımcı olur musun? Bak ben burada zorluk çekiyorum. Biraz bana yardımcı ol, sadece omzuma konmuş duruyorsun. Bak bakacağım ha senden. Bırakacağım ona göre. Az önce gitme diye yalvarıyordu. Şimdi de gitme diyorsun. Ne yapacaksın şimdi? Ben gidersem hiçbiri takipçini eğlendiremeyeceksin. Bu konuda haklısın. Neyse tamam. Bu ne böyle? Aa, Granny. Granny uyumakta. Granny annemiz uyuyor. Hemen şuralardan geçelim. Hemen şuradan geçelim ve buraya girdik. Evet. Checkpoint çektik. Ne yapmamız gerekiyor? Burada salıncaklar var. Bindim. Evet, binmem lazım galiba. Bindik. Sallandım. Sallanıyorum. Hoppala. Hemen. Ama bir şey diyeceğim. Bundan sonrası nerede? Evet, bitti mi? Anlamadım ki. Bitti galiba. Burada bir şey yazıyor. Ama bilmiyorum. Aa! Ne. Anam öldüm. Ne diyeceğim ben şimdi? Arkadaşlar ben başka bir obiye gideceğim. Çünkü bu çok kısa bir obi oldu. Evet gençler, geri geldim. Çıplakım. Hay! Neyse. Onunla bir ilgimiz yok. Hemen şurayı açalım ve gidelim. Buradan kaçacağız galiba. Kaç tane hapishane var la böyle? Hemen şuradan geçelim. Burası da yarılmış. Hemen gidelim buradan. Checkpoint çektik. Hemen buralardan gidiyoruz. Bu arada bunlar hareket ediyor. Bunlar bizim için biraz zor olabilirler. Bakalım. Hayır. Aa, arkamda şişlik var. Tamam. Aha, yüklendi. Arkadaşlar günün sorusunu değiştiriyorum. Siz hiç hapishane, yani siz hiç polis olmak istediniz mi? Bunları yoruma yazar mısınız? Zindan deyince aklıma polis geldi. Hapishanede falan var. Lütfen bunları yoruma yazar mısınız? Hatta mesleğinizi yazın arkadaşlar. Daha mantıklı olur. Çünkü polis bir meslek. Bu oyunla alakası yok ama günün sorusu illaki bununla ilgili olmayacak tabii ki. Öyle bir şart koymadık. Ama ölmeme şartı koyduk.
Üf, ölmekten canım sıkıldı. Şöyle geçelim hemen. Hemen düzgün bir şekilde. Buralara geçmemiz gerekiyor. Hı, hı, hı. Hayır. Buraya neden geçemiyorum ben? Ateş, bana bunun nedenini söyleyebilir misin lütfen? Bak sana iyi konuştum. Lütfen dedim. Lütfen. Aa, geçtim. Tamam, gerek kalmadı. Hemen şuradan geçelim. Tabi yapabilirsek. Bunun adı bu ne lan böyle? <laughs> Oh. Hadi. Hemen gidelim. Hı. Oh, çok az kalmıştı. Neden böyle bir şey yaptım ki? Hadi hadi. Düştü. Hemen buradan çıkalım artık. Hemen buradan da kaçalım. Neden ya? Ya burası neden böyle? Hadi. Geç hemen. Hemen buradan da geçelim. Buradan çok hızlı geçmemiz lazımdı ve geçtik. Buradan yukarı mı çıkacağız? Buradan gidemiyoruz. Buradan çıkalım hemen. Hadi hadi. Aa, hadi. Hadi. Evet, çıkmayı başardık. Ne diyorsun? Buradan anahtar mı bulacağız? Bu ne? Aa, bir şey buldum. Aa, bu ne biçim bir anahtar? Çık lan. Çık oğlum. Oğlum çık. Çıksana bir ya. Ya bir çık çık. Çıksana. Ben geçeceğim. Geçilmiyor. Geçtik. Abi burası geçilmiyor. Nasıl yapacağım? Şu zıplaması geçmiştim. Arkadaşlar burada videomuzun sonuna geldik. Çünkü burayı yapamadık. Günün sorusunu tekrar Ateş söyleyecek. Bay bay. Arkadaşlar bugünün sorusu: siz hiç polis veya başka bir meslek olmak istediniz mi? Onu yorumlara yazar mısınız? Görüşürüz.